Yıllarca önce söylenmiş olan bir ifadeyi sizlere takdim etmek istiyorum. Para bayrak gibi, milli marş gibi bir ülkenin itibarını, bağımsızlığını simgeler. Paranın itibarı ülkenin itibarıdır. Ama maalesef ülkemizde paranın itibarı ile birlikte ülkenin itibarı da yıllarca beş paralık edildi. Bu sözler ekonominin temel ilkeleri dışında hareket edip atılacak yanlış adımları atarak Türk lirasının her geçen gün değer kaybetmesine yol açan Sayın Erdoğan'ın 2005 yılında yaptığı bir konuşmadan alınmıştır. Cumhurbaşkanı gerçekten de çok önemli bir şey söylemiş. Bir ülkenin itibarı ne saraylar, ne köprüler, ne makam arabalarıdır demiş. Bir ülkenin itibarı o ülkenin kullandığı paradır, para birimidir. Buna vurgu yapmış. Unutmamalıyız ki bu bir gerçektir de, çünkü para bir hak ölçüsüdür. Emeğinin karşılığında siz ona bir para veriyorsunuz. O ölçüyü korumakla da mükellefsiniz. Eğer verdiğiniz o ücret eriyip gidiyorsa o zaman siz insanın hakkını koruyamıyorsunuz manasına gelir. Peki şu an bizim paramızın bir itibarı kaldı mı diye sorarsak, Türk lirası neredeyse oyuncak paralara karşı bile değer kaybedecek kadar güçsüzleşti. Öyle ki üzülerek ifade ediyorum, 50 kuruşluk madeni parayı basmak için 66 kuruşluk bakır, nikel ve çinko kullanılıyor. Hali pür melalimizi anlamak için bu yeter zannediyorum.